Evet arkadaşlar, korona günlerinde yemek yapmayı öğreniyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere kırmızı mercimeği tencereye koyduk. Üstüne su ilave yaptık. Kaynaması için bekliyoruz. Yanında tavaya soğanlarımızı kavuruyoruz. Tabii ki yağ döktük. Pembeleşinceye kadar. Bu arada da hemen hazırda tuttuğum patates ve havuç rendesi gördüğünüz üzere hazırda bekliyor. Şimdi aşamaları beraber göreceğiz.
Evet, Seviko da yardım ediyor.
Evet, bir benim yamağım olur kendisi.
Şimdi havuçları koyuyoruz sert olduğu için birazcık.
Evet, ilk önce havuçlar. Görüyorsunuz.
Peki bunu kavurmamızdaki amaç nedir? Daha lezzetli oluyor.
Tabii ki daha lezzetli oluyor.
Çorbada soğan kokusu olmuyor. Evet.
Aferin, iyi öğrenmişsin. Zaten ben anladım.
Şimdi <laughs>
Patatesi dökmenin zamanı geldi. Dök, yamak.
oldu mu yani? Biraz ölmedi gibi ama yeter.
Birazcık daha öldürelim o zaman.
Hepsini bir kavur, bir şey olmaz. Evet, kavur.
Evet, şimdi patatesimizi de ilave yaptık. Soğan, havuç, patates. Rendelenmiş. Bu kadar basit. Sonra ben mercimek çorbası yapmıyorum, yapamam, bilemem demeyin yani. Çok basit arkadaşlar. Bu kadar basit, görüyorsunuz. Biraz ölsün. Evet. Beni çekmene gerek yok. Yemek öğrensin izleyicilerim.
Hem de bunu kavurunca daha lezzetli oluyor yemek.
Tabii, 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 tabii. İzleyicilerim öğrensinler. Güzel bir çorba yapsınlar. Erkekler karılarına, analarına, babalarına yapabilirler. Çok basit yani arkadaşlar.
Evet.
Yemek mutfağa girmeden öğrenilmiyor.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi
Kavurduk.
kavurduktan sonra şeyimize bakıyoruz. Ha. Bu da kaynıyor biraz. Tamam mı arkadaşlar? Evet, bunu şimdi tam öldüğüne inandığınız vakit içine, mercimeğimizin içine aktaracağız.
Atacağız.
Evet, şimdi
Tuzunu sonra atsak da olur.
tamam.
Evet, yeterli.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Fazla da cıvıtmayın.
Evet, mercimeği ekliyorum.
Ha.
<laughs>
Ha.
Evet.
Evet.